Merhaba, bugün sizlerle birlikte çekmecemizi düzenliyoruz. Şunları koyalım. Şu koyalım. Şöyle koydum. Şimdi sizlerle birlikte çekmecemizi düzenliyoruz. Şunu aldım da çıkarayım. Bakın. Kardeşim şöyle göstereyim. Ama gelir misin benim yanıma? Şöyle. Bir tane şöyle bir şey var. Kalemim. Yatağın üstüne koyuyorum. Attım bu arada, <laughs> koymadım. Evet. Bir tane size göndereceğim bir lafım var. Her, onlar diğerleri nerede diye soracaksınız. Onlar şu an nerede bilmiyorum ama o zaman size göndereceğimde bulurum. Bir tane şöyle bir günlüğüm var. İki tane günlüğüm var bu arada. <laughs> Şöyle taşlarım var. Görüyor musunuz? Bir de şöyle kulaklığım var. Kardeşimin dokunduğunu eminim çünkü böyle değil burası. Bir tane daha kulaklığım var. Siz oha abla ne kadar kulaklığım var diyeceksiniz. Bir tane şöyle bir şeyim var. Dur içine koyayım şeyleri. Kapağı nerede bana? Heh, orada. Hı? Şunu da şöyle koyayım. Pipeti içinde koyuyorum çünkü yoksa kayboluyor pipeti, bakın. Şu var. Arkadaşlar yüzümü gösteremem ya da neden söyleyeceksiniz mi? İşte şöyle bir anahtarlığım var. Bunları ne geziyoruz? Bekleyin. Çok zor arkadaşlar yüzümü göstermeden yapmak. Bir tane de şu. Böyle bir size de gönderirim bunu. Bakın size gönderirim. Bir tane adını unuttum. Karakter var. Oha. Sonra arkadaşlar sonra videoda da yapacağım. Şu an sadece içindekilerini çıkartıyorum. Bir tane de şu var. Şöyle bir çanta. Yani bunların içine minişlerimi koyuyorum. Bir tane şöyle tokalarımı koydum. Böyle falan filan. Karışık. Bir tane şöyle bir şey size de göstereyim.
Dur bakayım. Bakın şöyle bir şey. Düşün, düşün, düşün. Arkadaşlar bir tane şöyle bir kalemliğim var. Ben bunu dün düzenlemiştim. Bu arada şöyle bir şeyim var. Yatağın üstüne neyse yerde. Bir tane şöyle bir takı kutum var. Şuraya koyacağım. Atarsam her şey devrilir. Bir tane de iPhone gibi bir şey yap. iPhone'um annem, annem aldı. Çünkü ben onu bir şey size göndermek için yaptım. Bir tane ışık karanlık olursa diye. Bir tane şöyle bir toka. Bir tane şöyle bir makas. Bir tane şöyle bilezik yaptım, size göndereceğim onu da. Bilezik çıktı içinde. Sonra yapalım. Kitaplarım var şu an. Kitaplarımı dedim de resim kitap. Şöyle bir köpekle resim kitaplarım. Ay kitabım. Bir tane günlüğüm var. Günlüğüm şöyle çok güzel. Ama bunu hiç kullanmadım çünkü yazmayı daha bilmiyorum. Öğrenmedim Türkçe yazmayı çünkü İtalya'da olduğumuz için bilmiyorum. Şöyle bir oyuncak. Ay nasıl aldım, onu da size göndereceğim arada. Şöyle bir toka var. Ben bunu e, üstüne takmıyorum. Altına takıyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Arkadaşlar sizin de varsa like atın. Şöyle bir kalemlik. Çok büyük. Tırnaklarım var. Yani iki üç tane şöyle gösteremiyorum. <laughs> Nerede kamera? Gösteremiyorum. Heh, şunlar. Gösterdim sonunda. Anahtarlarım var. Ee, o şey günlüğümü şuraya koyayım. Atarsam belki bulamam.